Herkese merhaba, ben Aylin. Bugün Bursa Kestel Narlıdere köyündeyiz. Bir tarla aldık on beş gün önce. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi dört ve tarlamıza J C B soktuk. İçerisinde bazı hurdalık malzemeler vardı. Bizden önceki mal sahibi de burayı fazla kullanmadığı için hep çalı çırpı olmuş. iki üç tane zeytin ağacımız var. Zeytin ağacının etrafındaki çalıları, çırpıları J C B'ye temizlettik. Bu çıkan hurdaları parselin dışına doğru attırdık. Üst tarafta bu şekilde küçük kayacıklar çıktı. O kayacıkları daha sonrasında konteyner koyabilmek için parselin içine doğru çektirdik. Burada görüyorsunuz zaten J C B onları düzledi ve işte konteyner koyabilmek için güzel bir alan oluşturdu bize. Bu YouTube kanalının amacı bu tarlaya neler yaptık, ne kadar mal ettik, onun hakkında videolar çekip sizlere paylaşacağım. Şimdi kepçemize foseptik çukurumuzu açtırıyoruz. Buralar biraz kayalık bir bölge olduğu için biraz zorlanıyor. Burada da görüyorsunuz o düzlettiğimiz alanı. Buraya konteyner koymayı planlıyoruz. Bu videoları daha geç yayınlayabilirim. on beş Mayıs'ta çekiyorum ama ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Bu da en son kepçe gittikten sonra tarlanın son hali. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kepçemiz gitti. Buraya bize kotlu bir alan yaptı. Taşlar arsadan çıktı. Ekstra taş almadık biz. Burada foseptik çukurumuzu açtı. Bunu inşallah hafta sonu yapacağız.